Şu anda kaç görüyorsunuz? Kaç?
E.
E görüyorsunuz. Dört diyen kim? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz? Herkes baktığı yere göre doğru görüyor. Yani bir ben doğruyum. Yok kesin doğruyum abi ya, <laughs> görmüyor musun? Dünyayı getirsen öyle görür. Abi senin baktığın yerden böyle. Ama benim baktığım yerden de böyle. Ben de yüzde yüz haklıyım. Nasrettin Hoca davalılar gelmiş. Davacı şikayetçi olmuş. Hocam demiş bu adam bana şunu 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 yaptı, dinlemiş. Haklısın demiş. Davalı gelmiş. Hocam demiş öyle diyor ama şu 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 olaylar da oldu demiş. Hoca dönmüş ona, sen de haklısın demiş. Nasrettin Hoca'nın hanımı demiş, hoca demiş ya ona da haklısın ona da haklısın, öyle bir şey olur mu? Vallahi hanım sen de haklısın demiş. Kimi dinlersek haklı oluyor. Çünkü herkes kendi tarafından okuyor. Ama dedim ya, iletişim tek taraflı değil. Sağlıklı ve doğru bir iletişim için önce samimiyet lazım. Eğer samimi değilsek bize kim ne getirirse getirsin. Eğer anlamak istemiyorsak, eğer doğruyu görmek için iyi niyetle olaya yaklaşmıyorsak bize ne getirirlerse getirsinler fayda vermez. E abi öyle olursak anlaşamayız yani. Önce insan gerçekten anlamak isteyecek, samimi olacak. Samimi olmayan bir insanla anlaşmak mümkün değil. İsterseniz peygamber olun. Hiç kimse Nuh Aleyhisselam kadar kaliteli bir hatip değildi. Her türlü yöntemi denedi. Mitinglerde konuştu, geldi gizli gizli kapı kapı konuştu, etti ama muhataplarını inkar edemedi. Kötü mü konuşuyordu? Yok. Delili mi zayıftı? Yok. Karşı taraf anlamak istemedikten sonra yapacak hiçbir şeyimiz yoktur. Ancak dua edebiliriz. Öyleyse bunu konuşmamız lazım. Bizi buraya sürükleyen sebepler nelerdir? Bizi buraya iten sebepler nelerdir ve bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bugün ailemizde huzur yok. Arkadaş çevrelerimizde kısmi olarak, hepsi için söylemiyorum ama genel mana bu tür sorunları yaşıyoruz. Bu sorun nedir ve bu sorunu nasıl çözebiliriz? Birincisi niyetimizi düzelteceğiz. İyi niyetle olaya yaklaşmadığımız müddetçe, karşı tarafı anlamak için gayret etmediğimiz müddetçe, sadece benim doğrum var dediğimiz müddetçe biz anlaşamayız. Önce karşı tarafı anlamaya çalışacağız. Bir kere dinlemeyen insanlar zaten, yani adam dinlemiyor. Seninle iletişim kurmuyor. Bizim Türk toplumumuzun da büyük problemlerinden bir tanesidir. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. İletişimi kurma alışkanlığımız var bizim. Yani direkt muhatabımıza söylemeyiz. Dolaylı yoldan anlayacak veya davranışımızdan anlayacak veya başkasına söyletiriz. Kendimiz söyleme yolunu tutmak yerine farklı yollarla beraber karşı tarafa mesaj göndermeye çalışırız. Bu da bizim hastalıklarımızdan bir tanesi. Hepimizde var. Öyleyse bunları gidermemiz lazım.
En önemli iş açık iletişim. Açık iletişim. İletişim kurmak istemiyor hocam. E o zaman yapacak bir şey yok. Ona yapacak hiçbir şey yok. Eğer muhatabımız gerçekten bizi anlamak için mücadele, yani gayret ediyor, öyle bir isteğe sahipse mutlaka ve mutlaka onunla konuşmamız lazım. Haber göndermememiz, efendim mimik okumamamız, hareketlerinden bir mana çıkarmamamız lazım. Ya onunla konuşmamız lazım. Sarih, açık, net bir şekilde konuşmamız lazım.